Evet, bağlı genleri gördük. Bir kromozomda kardeş kromatitler e, üzerinde. E, bakın her bir kromozom kolunda bir tane varsa bu nedir? Bağımsız gendir. Ama bir kromozomda iki tane birden varsa bu ikisi birbirine bağlı genler yazılır. Gösterimi bu şekilde oluyor. Örnek uygulamada A, B, D ve E genleri verilmiş. Bu genotipe ait A ve D genleri bağlı genler, diğerleri bağımsız genler diyorsa A ve küçük d bağlıymış ya. Bakın A ile küçük d'yi yazıyoruz. Geriye ne kaldı? Diğer A ile büyük D kaldı. Onu da bakın kromatitin diğer kardeş diğer kromatite yazdık. Kardeş kromatitin diğerini yazdık. B, B'ler bakın ayrı ayrı çizgiler çizilir. Her birine ayrı yazılır. D, D'ler ayrı ayrı yazılır. Bunlar bağımsız genler bu şekilde gösteriliyor. Olasılık bağımsız gen, bağlı genler bu şekilde. Ee, mesela örnek bir hamile kadının kız ve erkek çocuk dünyaya getirme olasılığı bir bölü iki yani yüzde ellidir. Ard arda üç kız çocuğu doğduktan sonra dördüncü çocuğunun erkek olma olasılığı nedir dendiği zaman yine yüzde ellidir deriz. Çünkü üç çocuğunun kız olması dördüncü çocuğunun kız olmasını etkilemez. Yine başka örnek, yani her bir olay bağımsızdır genetikte. Havaya atılan metal bir para. Havaya atıldığı zaman ya, ya yazı ya tura gelecektir ya. İki ihtimalden biri, o zaman bir bölü iki deriz. Tura gelme olasılığı da bir bölü ikidir. Yazı gelme olasılığı da bir bölü ikidir. Bunu beş kere yapsak da sonuç değişmez. Şansa bağlı olaylar bu şekildedir.